Selamünaleyküm. Sıklıkla sorulan bir soru var. on beş Temmuz darbe girişimi engellenebilir miydi? Evet, engellenirdi. Nasıl engellenirdi? O soruya da cevap verelim. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde paralel devlet yapılanması operasyonları yürütülürken buna karşı çıkan siyasetçiler insan içine çıkamayacak vaziyete getirilseydi engellenebilinirdi. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde devleti tehdit eden FETÖ tetikçilerine birkaç kamyon çarpsaydı on beş Temmuz engellenebilinirdi. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde paralel devlet yapılanması operasyonları yürütülürken mahkemeden aleyhte karar çıkartan FETÖ'cü hakim ve savcılar adliye koridorlarında merdivenden düşselerdi belki on beş Temmuz darbe girişiminin olmasının önüne geçilirdi. Ancak bunun dışındaki söylenilenler on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde yaşananları unutmakla eşdeğer. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde bu ülkede Fethullahçı terör örgütüyle mücadele ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl yalnız bırakıldığını İlker Başbuğ bile itiraf etmişken hala bu soruları sormanın bir manası olmadığını düşünüyorum.